Kainattaki her şey bir titreşim yapar. Bu titreşimlerin düzenli, ahenkli olması zaten ahenkli olması musikiyi doğurur. Bu musikiler makamlarla insanları tedavi. Biz bugün tedavi olma bir tarafa, yani müziğe bakın. Adam hayyâle salâ diyor.
Allah.
<laughs> Diyor. Yani bu kadar diyemiyor da deyip kendime bir şey yapayım.
Muhteşemdi.
<laughs> Diyor. Sonra çıkıyorsun onunla konuşuyorsun. Şimdi oraya mı geçeyim?
Bana bir kal geldi gene.
Hadi.
<laughs> Bir kal geldi yani.
Çıkıyorsun. Çıkıyorsun onunla konuşuyorsun. Çıkıyorsun onunla konuşuyorsun. Diyor ki aynı kişi, bunu yapan kişi. Bu sabahda dolanan kişi. Bu sabahda dolanan kişi diyor ki müzik haramdır diyor.
Ah.
Kardeşim sen biraz önce yani öyle bir sabahda gezindin ki.
Tabii canım. Tabii canım. Ya bir takım şeyleri kenara bırakmak lazım.
Hayyâle salâ. Evet.
Saçmalıkları diyelim. Bunlar maalesef ki saçma şeyler.
Yani ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Evet tamam, Muayyer Kürdi. Bir kızıl goncaya.
Ben ilk önce kapanış anonsunu yapmak istiyorum.
Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Programıma geldiğiniz için, katıldığınız için.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum gerçekten.
Sesinize sağlık, yüreğinize sağlık. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz o enerjiyi gördük.
Gerçekten öyle oldu.
İnanın bu kadar hani canlı düşünmüyorduk. Bir iki parça okuyacaktık falan ama bu enerjiyi burada gördük.
Harika bir program oldu.
Evet.
Tekrar bekliyoruz. Utla, utla.
İnşallah, inşallah. Olur, olur. Neden olmasın?
<laughs> Efendim yine bir programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz bizimle geçirdiğiniz bu vakit için. Umarım siz de bizler kadar keyif aldınız ekranlarınızın başında. Yarın inşallah biz yine burada olacağız. Sizin güzel sesinizle veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, açılan tek gülüsün sen Bu bağın kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağın. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağın. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş
O gözlerden sana bakan yaşlara.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle
ateşlenen
Ekranı başındakiler de okuyordur muhakkak. Dizlerinin
yerine ah dayasaydım taşlara.
Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı
Dizlerinin yerine ah dayasaydım taşlara.
Ne olursun güzelim, sevsen beni, yar diyerek sinene alsan beni. Ne olursun güzelim, sevsen beni, yar diyerek sinene alsan beni. Bir gün öldüreceksin en sonunda sen beni, en sonunda sen beni. Bir gün öldüreceksin en sonunda sen. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel gördüm de
Ah,
en son sana vuruldum.
En son sana vuruldum. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el alır gider. Aşkın kanununu yazsam yeniden, kimi ümitleri el alır gider. Kimi gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi sel olur gider. La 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 la.